Evet, LGS seminerimizin 5. dersi ve son dersindeyiz. Öğrencilere tavsiyeler, aslında velilere de tavsiyelerim olacak. Bu kısmı özellikle herkesin bütün dikkatini vererek dinlemesini rica ediyorum. Daha önce de söylemiştim, özellikle vurgulamak istiyorum. Okul başarı puanı yüksek olan öğrenciler öncelikli olarak yerleşecektir. Bu yüzden 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, şu an özellikle 8. sınıfta olanlar okul yazılılarına, okul notlarına çok dikkat etsinler. Merkezi sınav LGS, öncelikle kendinize bir hedef belirlemelisiniz. Yani en baştan beri bunu söyledim. Hedefiniz ne? Yerelde bir okula yerleştirmek mi? Bir Anadolu Lisesi mi? Bir Fen Lisesi mi? Ve hedefinize ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini tespit edip bunları planlı şekilde uygulamalısınız. Odaklanmanızı zorlaştıracak telefon, oyun, dizi ve benzeri şeylerle aranıza mesafe koymalısınız. Haftada 1-2 saat olabilir telefon veya işte oyun vesaire. Onun dışında 8. sınıf öğrencilere açıkçası çok önermem. Ve deneme, belli aralıklarla çalışmalarınızı denemeli, eksiklerinizi tespit etmeli ve tamamlamalıyız. Bununla ilgili birazdan daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Ve en önemlisi sevgili kuzucuklarım, en en önemlisi Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular yayınladı. Bu soruları mutlaka ama mutlaka çözmelisiniz ve bunu aylık olarak yayınlıyor. Hatta önceki ayları da mutlaka çözmelisiniz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Kasım ayında, Aralık ayında ve Ocak ayında olmak üzere örnek sorular var. Örnek soruları incelendiğinde neler söyleniliyor, ne tür tespitlerde bulunuyor? Ben bununla ilgili bir araştırma yaptım. Çok değerli hocaların internette yazılarını buldum ve onları aktarıyorum sizlere. Mesela Türkçe, sözcükte çok anlamlılık, cümleler arası anlam ilişkileri, tablo yorumlama, ana düşünce, görselden yola çıkarak işlem basamaklarını takip etme, mantık, muhakeme, yazım kuralları ve cümlenin öğeleri konularına yer verilmiştir. Ocak ayında örnek Türkçe soruları incelendiğinde. Matematik ise tüm yarı yıl konularını kapsıyor. Bu şekilde hazırlanmış örnek sorular. Şekil ve tablo okuma ön plana çıkmıştır. Bu dikkati çekiyor. Soruların Türkçe içinde, matematik içinde zorluk derecesi hani çok zor değil, orta düzey diyebilirim.
Matematik okuma anlama becerisi yüksek, hızlı işlem yapabilen, tablo, grafik ve şekil okuyabilen, geçmiş yıllardaki konulara bağlantı kurabilen ve analitik düşünebilen öğrenciler soruları yapabilirler. O zaman ne yapacağız? Buna göre kendimizi tekrar bir gözden geçireceğiz. Karekök, veri işleme, olasılık, ekok, cebirsel ifadelerden soru gelmiş. Özellikle bu konulara bir ağırlık vermek gerekiyor. İngilizce'de kelime bilgisi çok önemli. Ben özellikle yani dönem başlamadan ta Ağustos ayında yaz kurslarında bile öğrencilere, özellikle 8. sınıf öğrencilere hep şunu önermiştim. Günlük ortalama 3 tane İngilizce kelime mutlaka öğren ve o 3 kelimeyi mutlaka gün içerisinde birkaç kere kullan. Yani mesela annenden çay isterken İngilizce olarak iste ya da karnın aç olduğunu İngilizce olarak söyle ya da onlarla alakalı bir şey söylerken İngilizce cümleler kur. Ev içinde veya arkadaşların arasında cümle ve kelime kullanmaya dikkat et demiştim. Çok daha önce işe yarayan bir yöntem söyleyeyim. Evde öğrenciler bütün evdeki eşyaların üzerine İngilizce karşılıklarını yazsın. Yani kapının üzerine, pencerenin, gardırobun üstüne, yatağın üzerine ve inanın bu şekilde gerçekten öğrencilerin kelime bilgisi çok ciddi şekilde artıyor. Hele ki anne babaların eğer İngilizce bilgisi var ise bu anlamda da çocuklarına konuşma anlamında yardımcı olurlarsa çok iyi olur. Okuduğunu anlama, analiz yapma becerilerini ölçmektedir. Ünitelerin kelime bilgisine hakim olmaları çok önemli. Hani ünite ünite bakıp o üniteler içerisinde hangi kelimeler varsa özellikle o kelimeleri öğrencilerin çok iyi öğrenmesi gerekir. Ayrıca çeldirici olarak verilen kalıp ve kelimelere hakim olmaları büyük önem kazanmaktadır. Hani vardır ya, iki kelime karıştırılır mesela. Bu tarz böyle klasik hatalar vardır. O hataları yapmamak için daha dikkatli bir şekilde çalışmak gerekir. İngilizce iyi öğrenildiğinde, iyi çalışıldığında, zaman ayrıldığında gerçekten yapılabilecek bir ders. Ya işte benim çocuk yapamıyor işte ya da ben yapamıyorum, olmuyor diyorsanız gerçekten oturup bu dediğim gibi mesela evdeki eşyaların İngilizce karşılığını yazmak bile öğrencide İngilizce netlerini arttırma anlamında çok fayda sağlayacaktır. Yayımlanan sorular incelendiğinde öğrencilerden verilen görseller ile metinler arasında bağlantı kurmaları, yorum yapmaları ve bilgi transferlerini gerçekleştirmeleri beklenmektedir. Orta zorluk derecesindedir İngilizce.
İnkılap tarihi ve Atatürkçülük dersi kavramlara dikkat etmek gerekiyor. Bu arada örnek sorular Ocak ayında mesela bir ileri konu gidiyormuş. O dikkatimi çekti. Soruların tamamı Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye konusundan çağdaşlaşma sürecinde yönetim, ekonomi ve sağlık alanında yapılan değişiklikler. Yani kısacası işte mesela bir paragraf veriliyor. İşte bu yönetimle alakalı, ekonomiyle alakalı ya da sağlık alanında yapılan bir değişiklik yazıyor ve genelde bunlardan hangisi işte Atatürk ilke ve inkılaplarından hangisine uygundur? İşte devletçilik mi, milliyetçilik mi, halkçılık mı? Bu soru kalıbına çok dikkat etmek gerekiyor. Bunu eğer hani cumhuriyetçilik nedir? Bunun karşılığı nedir? Bunu bildikten sonra, bu terimleri iyi öğrendikten sonra bu dersten çok iyi net yapabilirsiniz. Din kültürü hem bilgi hem yorum. Din kültüründe zor soru var. Ama özellikle dikkatimi çeken kaza, kader, zekat, sadaka. Yani bu kavramları öğrenci iyi öğrenirse ve bunlarla alakalı örnekler verebiliyor ise, mesela sadaka nedir, zekat nedir? Bunları eğer öğrenci çözebilirse din kültürü dersinden gerçekten güzel bir net çıkartabilir. Fene baktığımızda örnek sorularda daha çok kimya sorularının olduğunu görüyoruz. Madde ve endüstri ünitesini kapsıyor. Kullanılan kavramlar öğrencilerin bilgi ve kavrama düzeyine uygundur. Çalışma şekilleri, yani gün içerisinde ders çalışırken öğrencilerin mesela gün boyunca matematik çalışması ya da gün boyunca fen çalışması ya da matematikle feni arka arkaya çalışmasını çok doğru bulmuyorum. Çalışma şekli olarak genel olarak mesela örnek veriyorum. Ders çalışmaya oturdu öğrenci, çalışmaya başladı. İşte tarih çalıştı bir saat. 10 dakika mola versin. Ondan sonra bir saat matematik çalışsın. Arkasından bir saat Türkçe çalışsın. Yani sözel, sayısal, sözel şeklinde giderse onun için daha iyi olur. Bir eğitim koçu olarak öğrencilerimize bu çalışma şeklini öneririm. Sınav stratejilerini oluşturmak gerekiyor. Birebir görüşmelerde açıkçası mezunlar ve 12'lerde bu görüşmenin tamamını bitirdim. 8'lerde de çok az görüşemediğim öğrenci kaldı. Burada da söyleyeceğim şeylere özellikle dikkate alınırsa sevinirim. Her öğrenciyle ayrı sınav stratejisi geliştirmeye çalışıyorum. Şimdi sınavı daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Şimdi ilk olarak öğrenciler sözel oturuma girecekler. Sözel oturumunda Türkçe, tarih, din kültürü, yabancı dil toplam 50 sorudan sorumlular ve toplam 75 dakika var. Şimdi öğrencinin şunu yapması gerekiyor. Ben bu 70 dakikanın şu kadar dakikasını Türkçe'ye, şu kadar dakikasını tarihe, din kültürüne, yabancı diline deyip bu süreyi ayarlaması gerekiyor. Ve bunların içerisinde de mesela öğrenci diyelim ki İngilizce'de çok başarılı. İngilizceden başlayabilir. Ya da öğrenci din kültüründen çok başarılıysa ya da ilk dakikalarda heyecanlanma, odaklanma gibi problemler yaşıyorsa en başarılı olduğu dersten başlayıp devam edebilir öğrenci. Buradaki bu strateji öğrenciye aittir. Bunu bir uzmanla birlikte yapabilir. Burada dediğim gibi bunu kararları aldıktan sonra, bunları belirledikten sonra girdiği bütün deneme sınavları da bunlara kesinlikle ve kesinlikle uygulaması gerekir. Deneme çözerken saate bakarak deneme çözmeli ve süreyi her zaman kontrol etmeli. Hatta soru çözerken de genel olarak süreye hep dikkat etmeli. Oturdu, işte 30 tane matematik çözdü diyelim ki. 30 tane matematiği ne kadar sürede çözdüğünü kendisi en başta bilmeli. Sayısal bölümde farklı yine taktikler geliştirilebiliyor. Mesela öğrenci matematiği daha fazla zaman ayırmak isteyebiliyor. Ben mesela yaptığım görüşmelerde toplam 80 dakika süre veriliyor. 30 dakika fene ayrılıyor, 50 dakika matematiğe ayrılıyor. Fenden de başlanabilir, matematikten de başlanabilir. Bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. Kodlama konusunu 8. sınıflar ne olur çok aşırı derecede önemli. Sayfa sayfa kodlama yapın. Hepsini bitireyim de kodlayayım demeyin. Çok tehlikeli kaydırma riski var ve zamanı kontrol edemediğiniz zaman optiğe kodlamak için zamanı bulamayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ve tabii ki turlama tekniğini mutlaka kullanın. Turlama tekniği neydi? Soruları ilk başta yapabildiğin kolay soruları hızlı bir şekilde yapıyorsun. İkinci turda ise yapamadıklarını yapıyorsun. Bu şekilde bir taktik kullanırsan iyi olur. Sınav taktiklerine devam edelim. Daha ayrıntıya gireceğim burada. Önce soru kökünü, daha sonra paragrafı veya öncülü okuyun. Bir soru hakkında hiçbir fikriniz yoksa o soruyu boş bırakın. Şimdi bu konuda birazdan konuşacağım. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu gerçek sınav için bir taktik. Uzun ve şekilli sorulardan gözünüz korkmasın. Uzun soru zor soru değildir. Soru uzun olup da cevabı içinde saklayabilir ve cevabı çok kolay da olabilir. Yani herhangi bir şekilde ön yargı geliştirmeyin. Sayısal derslerde mutlaka işlem yapın. Zihinden çözmeye çalışmayın. Zihinden yapılan işlemler çoğu zaman dikkatsizlikten dolayı yanlış çıkabilir. Buna dikkat edin.
Soru ifadelerinde yer alan söylenemez, çıkarılamaz, değildir gibi olumsuz ifadelere dikkat edin. Çünkü beyin bunları maalesef olumlu olarak algılıyor. Bunun için benim size verebileceğim şöyle bir taktik var. Şurada kalemim vardı değil mi? Şöyle bir taktik var. Soruyu okudunuz ya. Soruyu okudunuz, söylenemez değil mi? Olumsuzu soruyor. Hemen yanına eksi işareti yapın. Benim eksim biraz yamuk oldu. Ve yuvarlak içine alın ki soru üzerinde düşünürken o eksi gözünüze çarpsın. Ve dolayısıyla eksiyi aradığınızı, yani negatifi değildir'i aradığınızı gözünüzde canlandırmış olursunuz. Deneme sınavlarında her zaman artık kurşun kalem kullanın. Yani kurşun kalem, hani şu şekilde uçlu kalem değil, kurşun kaleme alışın. Çünkü kurşun kalem optik doldurma anlamında gerçekten daha sağlıklı. Haftada birkaç saat mutlaka kendinize zaman ayırın. Özellikle sınav stresi ve ergenlik dönemi sıkıntılarını da hali hazırda yaşayacağınız için bu çok normal, bu çok doğal. Bunu birazcık bu enerjiyi atmanız gerekiyor. Atmanız için günlük olarak bir yarım saat yürüyüş yapabilirsiniz. Bunu söylediğimde öğrenci bana hocam zaten kursta yürüyerek geliyorum ya da okula işte 40 dakika yürüyorum vesaire 30 dakika yürüyorum diyenler oluyor. Bu yürüyüş o yürüyüş değil. Yani tamamen yürümek için yürümeye odaklanarak böyle eğer varsa park, ağaçlı mağaçlı bir yer, orada yürümek gerçekten sağlıklı olur. Onun dışında çok kaygı, stres duyuyorsanız, bu veliler için de geçerli. Tuz gerçekten bedeninizdeki o negatif enerjiyi alacaktır. Ayakları mesela tuzlu suda bekletmek özellikle sınav hazırlık sürecindeki öğrenci ve velilere çok iyi geliyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Ya da işte çok gerildiğiniz zaman elinizi mesela tuzla ovabilirsiniz. Bunu öğrencilerimize özellikle tavsiye ederim. LGS birincisini geçen seneki LGS birincilerinden biri, 90 küsür zaten birinci vardı, bunlardan biri şöyle güzel bir şey söyledi. Dedi ki son bir hafta sosyal medyadan uzak durun, moral bozucu paylaşımları görmeyin demiş. Gerçekten de doğru. Bakın ben size şimdiden uyarıyorum. Ben bu mesleği 20 yıldır yapıyorum. 20 yıldır hep her sene tam böyle sınav bir hafta kala falan böyle bir tabiri caizse bir bomba birisi patlatıyor. Hani delinin biri kuyuya bir taş atıyor. 40 kişi 50 kişi o taşı çıkartamıyor, peşine düşüyor. Dolayısıyla öğrenci korkabiliyor, stres yapabiliyor, gerilebiliyor. O yüzden son bir hafta sosyal medyadan uzak durmanızı tavsiye ederim.
LGS hazırlık sürecinde hocalardan utanmayın, hocalardan çekinmeyin. Hocaların orada okul veya özel kurs hiç fark etmiyor, olmasının nedeni sizsiniz. Dolayısıyla takıldığınız soruları hocalarınıza sorun, anlayamadığınız yerlerden mutlaka etüt alın arkadaşlar. Bu konuda utanma, çekinme olmaz. Yine LGS birincisinin tavsiyesine devam edeyim. Stres anında benim hep anlattığım nefes egzersizlerine, hani bu burnundan derin alıyorsun, nefesi içinde birkaç saniye bekletiyorsun ve ağzından aşamalı olarak veriyorsun. Bu şekilde nefes almak stres anında özellikle çok iyi gelir ki her gün herkesin yapması gerekiyor. Yani ben mesela şu an bir sınava hazırlanmıyorum ama bu şekilde yine nefes alıp vermeye çalışıyorum gün içerisinde. En kötü ihtimalle bir kere bir nefes egzersizi mutlaka yapıyorum. Bu da genel olarak kaygılı, stresli bir öğrenciyseniz açıkçası iyi geliyor. Düşünceleri yavaşlatma ve zihinde müzik çalma çok güzel bir teknik gerçekten. Mesela herhangi bir şeye stres oldun ya da sinirlendin, bu herkes için geçerli. İş yerinde birine kızdın ya da eşine kızdın ya da sınav anında heyecanlandın. Mümkünse gözlerini kapat, içinden güzel bir şarkının ritmini tut. İnanın çok iyi gelecek. Gibi. Herkese iyi gelen çalışma şekli size iyi gelmeyebilir. Bu konuda ben açıkçası her öğrenciyle birebir görüşerek bu en doğru yolu bir şekilde tespit edip öğrenciye aktarmaya çalışıyorum. Ya da öğrencinin kendisini anlamasını sağlıyorum bunu. Özellikle son bir hafta uyku düzeni çok önemli. Yani aslında bir hafta değil, ben bunun üzerinde çok duruyorum. Beslenme ve uyku düzeni gerçekten çok aşırı derecede önemli. Ama özellikle son bir hafta öğrencinin sabah erken kalkıp akşamleyin de yatması gereken saatte yatması gerekiyor. Çünkü eğer uykusu düzensizse sınav günü, sınav gecesi ve sınav sabahı öğrenci sıkıntı yaşıyor. Ve sevgili anne babalar, sevgili ebeveynler, yine Udemy'de, Udemy platformunda anne babalara sınav koçluğu kursu oluşturdum. Bu kursta gerçekten 20 yıllık tecrübemi, her öğrenciyle birebir yaptığım görüşmelere, her veliyle yaptığım birebir görüşmelere ve tabii ki eğitimimi, tecrübemi, her şeyimi katarak bu güzel eğitimi hazırladım.
Sizlerden ricam, yanlış hatırlamıyorsam 5 saat toplam sürüyor. Ama istediğiniz gibi durup ilerletebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar zaman ayırabiliyorsunuz. Mesela her gün 10 dakika, her gün 20 dakika yapabilirsiniz. Ama bu kursu mutlaka ama mutlaka almanızı öneririm. Çünkü gerçekten bazen anne babanın söylediği bir cümle ya da yaptığı bir şey öğrencinin geleceğini ya da öğrencinin sağlığını olumsuz etkileyebiliyor. Ben de bu konudaki tüm gözlemlerimi aktarmaya çalıştım. O yüzden bu eğitimi mutlaka ama mutlaka almanızı, aldığınız takdirde de gerçekten çok ciddi anlamda verim alacağınızı biliyorum. Buna yürekten inanıyorum. O yüzden anne babalara sınav koçluğu kursunda sizi bekliyorum sevgili velilerim. Teşekkür ediyorum. Benim için çok güzeldi bu eğitim. LGS ile alakalı, LGS tercihleri ile alakalı benim danışmanlık hizmetim bir şekilde devam edecek. Zamanımı ayarladıkça bu tarz eğitimlere devam edeceğim. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.